Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar.
Allah Resulü ona yöneliyor. O da ikram ediyor. Bir sepet hurma veriyor, bir sepet hediye veriyor.
Öncelikle şunu belirtelim. Videoda göreceğiniz ve duyacağınız söylemler yatırım tavsiyesi değildir.
Diyor ki bölüştük, bölüştük.
Tamamen teknik analizlere dayalı sunumdur arkadaşlar.
Kalkıyor, yanına geliyor, diyor ki ben size hem yerinizde yer alır mı dedim.
Bunu belirtelim. Yine sizlere BNB Coin ile alakalı bir grafiğim var.
Sattığınızda dayanmaktan pişman oldunuz.
Bir formasyon oluşumu var. Bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle mesela saatlikte baktığım zaman şöyle bir W formasyonu oluşmuş şekilde.
Peygamber'e kalkıp olsa, peygamberin etrafındaki insanlara bile olsa peygamber hakkın ve hakkın almayı bize öğretiyor üstadım.
Fakat bunu ben 4 saatlik ya da günlüğe çevirdiğim zaman yine aynı şekilde arkadaşlar bakın şöyle W formasyonu oluşmuş şekilde.
Ahlak bu. Ve sonra diyor ki bir ülke düşünün ki, bir memleket düşünün ki, bir devlet düşünün ki orada zayıf,
Şimdi bu W formasyonunun şöyle tabi sizlere şu şekilde de tekrar şöyle yapalım.
hiçbir mevkiye, makama efendim uğramadan, hiçbir yere başvurmadan hakkını alamıyorsa bu adamın olduğu gibi.
Pardon, şu çizimleri şöyle bir kaldır diyelim. Tüm çizimleri kaldırsın. Tekrardan sizler için
Orada efendim haktan, hukuktan ve düzenden bahsetmek mümkün değildir diyor sallallahu aleyhi ve sellem.
şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar şurası bizim direnç bölgemiz.
Ahlak bu.
Bakın şu sarıyla çizdiğim nokta bizim direnç bölgemiz.
Kimin ahlakı? Hazreti Muhammed'in ahlakı. Üstadım, mesela çok enteresan.
Yani BNB şu kısımlara çıktığı zaman buradan satış yiyip tekrardan aşağıya düşüyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarıyla alakalı. Mesela bir insanın bir talepte bulunduğunda o talebi karşılamak ya da karşılamamak ahlakımızla alakalı bir şeydir.
Bakın 1, 2, şurada artık biz o direnci kırmışız ve mumu atmışız arkadaşlar.
Bir gün yine yanına sahabeden birisi Mustafa Can'ı geliyor sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Resulallah, sağa sola her tarafa böyle senin yakında bulunan insanlardan işte elçiler gönderiyorsun, diplomatlar gönderiyorsun, valiler yapıyorsun.
Yani iki kere böyle bir tepe yapmışız, dip yapmışız arkadaşlar. İkili tepe dip mevcut. Şimdi şöyle yaptığım zaman şuradan tabii biz bir de destek noktamızı da belirleyelim.
E diyor ben senin yanında oturuyorum, ben içeri oturuyorum diyor.
Desteğimiz de var çünkü arkadaşlar.
E bu valilik de bana çok enteresan bir rivayettir bu üstadım.
Şurası da bizim desteğimiz olduğunu kabul edelim. Şurada gördüğünüz gibi kırmızı bir kere çarpmış.
Ahlak iki taraflı bak orada onu görebiliriz Mustafa Hocam.
Hatta yani şurası da destek olabilir. Bakın şu alan da destek olabilir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, hadis diyor ki elini diyor onun omzuna at.
Yani hani şu ve şu alan bizim için destek bölgesi.
Kendine doğru çek ona diyor ki dostum era inneke zayıf.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın. Şuradan ben çekiyorum buraya.
Yöneticilik yapma hususunda seni dirayetli buluyorum.
W formasyonunu şöyle oluşturuyoruz. Tabii şöyle sallamasyon gidiyorum.
Sen zayıfsın diyor bir adamsın. Yani bu alemde zayıftır.
Yani çok da öyle önem göstermiyorum.
Oraya seni verdiğim de şundan dolayı.
Çünkü zaten çok net bir şekilde belirgin yani hani W formasyonu oldu.
Bu idare etmek dediğin şey yarın yevmi mahşer hesabı vardır. Nedamet meydana gelir, pişmanlık meydana gelir, rezillik meydana gelir.
Yine EMA ve MA
Rabbin huzurunda senin böyle bir duruma düşmeni ben istemem.
ölçülerimiz çok normal. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bakın bu bizim günlükte baktığımız.
İstemediğim için de seni zayıflık harcayayım. La ilahe illallah. La ilahe illallah demek gerekiyor üstadım.
Yani günlükte baktığımızda bu W formasyonu tamamdır.
Ve çok enteresan bir konu devam ediyor.
4 saatliğe çevirdiğimde arkadaşlar 4 saatlikte de yine çok net bir şekilde W formasyonu mevcut arkadaşlar.
Hazreti Osman halife, Hazreti Osman radıyallahu anh döneminde sahabiye valilik teklif ediliyor.
Biz yine günlükten ilerleyelim.
Hocam.
Çünkü günlük bize daha temiz ve daha biçimli bir
Valilik teklif ediliyor. Mustafa Hocam, sahabi valiliği kabul etmiyor.
hareketi gösteriyor. Şimdi bu W formasyonu gereği arkadaşlar bizim şuradan bakın şu bölgeden şuraya şöyle bir çubuk çekiyorum ve bunu şuradan üste doğru koyuyorum arkadaşlar.
Yapma etme diyor. Diyor ki ya Resulullah bana sen zayıfsın. Sen bu işi yapamazsın dedi. Şimdi o
Bakın bizim gelebileceğimiz noktayı bize zaten veriyor. 825 dolar arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki kardeşim bu kaç güne gelir? Yani hani bu kaç güne kendini tamamlar? Arkadaşlar bunun yine örnekleri var. Bunun örneklerinde kimi zaman 3 gün içinde, kimi zaman 5 gün içerisinde bu formasyon tamamlanıyor. Yine şuradan bakacak olursak bakın şurada bir W formasyonu varmış. Ne yapmış? Gelmiş buradan devam etmiş ve gitmiş arkadaşlar. Yani şurayı da mesela komple şöyle bir W formasyonu olarak görebiliriz bakın. Yani hani onu da şöyle yaparız arkadaşlar. Pardon. Şöyle yapalım. Şimdi şurası bizim, şurası bizim arkadaşlar. Bakın şu kısım bizim direnç noktası. Şuradan da şöyle destek noktamız neresiymiş? Destek noktamız şurası arkadaşlar. Tabi mıknatıs açık olduğu için kaydırıyor. Tekrar düzeltmek zorunda kalıyorum. Bakın bu şekilde yaptığımda buradan şöyle bir teyit edelim bakalım. Gerçekten de bize bu W'yu veriyor mu arkadaşlar? Görelim. Bakın şöyle.
Efendim, İstanbul için iftar vakti.
Evet.
Cenab-ı Hak
Bakın şurada da şöyle bir, tabi bunu şöyle düzeltebiliriz. Yani hani sallamasyon yaptığımız için biraz da öyle gidiyor. Şurada da gördüğünüz gibi yine böyle bir W formasyonumuz vardı. Bu W formasyonunun gereği de arkadaşlar bizim bakın şöyle <clears throat> şu mesafe kadar yukarı atmamız gerekiyordu. Bakalım atmış mı arkadaşlar, görelim. Şöyle çektiğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani hani şu nokta normalde bizim bu seviyeye geldiğimiz yer. Tabi bunun üzerinde de yine devam etmiş gitmiş. Tabi buraya da baktığımız zaman biz bunu hatta şuradan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yaparsak daha verimli olacak bizim için. Evet şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 mum var arkadaşlar. 6, şunu da sayarsak 7 mum var arkadaşlar. 7 mum, yani bir haftalık, biz burada mum, her bir mum bir günlüğü temsil eder arkadaşlar. Şurada bir haftalık bir süre zarfı içerisinde bakın yüzde kaç kar etmişiz arkadaşlar. Şu seviyeden almışız, çıkmışız, %62 kar etmişiz. Peki biz bu seviyeden alırsak yüzde kaç kar ederiz arkadaşlar? Şöyle yapıyorum. Burada da bir %37'lik kar durumumuz olabilir. Tabi bunların hepsi teknik ve analizlere dayalı söylemlerdir arkadaşlar. Bunu belirtelim. Çünkü niye diyeceksiniz? Yani hani formasyonlar Bazen çalışmaya da biliyor. Biliyorsunuz Bitcoin etkisi olabiliyor ya da piyasaların o anki tepkisi olabiliyor. Ondan ötürü hani birebir çalışacak diye bir şey söylemiyorum. Fakat çalışacağına güveniyorum. Ben şahsen BNB'den şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani yarını da bekleyebilirim. Benim için çok fazla sıkıntı değil. Elimde bir miktar BNB var. Şu seviyelerden alabilirim. Ha, bunun olası bir düşme seviyesini düşünürsek arkadaşlar hangi seviyeye düşer ona da gelelim. Arkadaşlar 567 dolar. Şöyle şuradan baktığım zaman 587 dolar. Yani 587 dolara inecek olsa bile, bakın 587 dolara inecek olsa bile burayı biz artık kendimize destek noktası diye söyleyebiliriz. 587-585 dolar aralığını, onu da hatta şöyle yapalım. Genelde arkadaşlar ben destek direnç noktalarına göre alım satımı yaparım. Şöyle yapalım. Şimdi 586 bizim desteğimiz. Şurada bakıyoruz 599 bizim desteğimiz. Arkadaşlar daha öncesi bakın şu kısım bizim direnç bölgemizde ama mumu, yeni mumu şu şekilde attığı için artık biz buradan destek alabiliyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde baktığım zaman benim için idealdir. Şu aralıktan alımımı da yapabilirim bekleyip. Fakat ben şu anda alımı yapacağım. Benim için bir hafta beklemek çok önemli değil. %37 kar marjı da benim için güzel. Arkadaşlar yine sizlerle paylaşmak istediğim şöyle STORJ coin var. Bunda da şöyle daralan bir üçgenimiz mevcut. Bu daralan üçgenle alakalı da bunu da aradan geçirmek istedim. Çünkü bazen çok hızlı oluşuyor formasyonlar. Bakın daha önce şuradan koymuşum. Bu devam ediyor. Artık nereden patlarsa arkadaşlar şöyle bir yükseliş yapacak. O da 4.82 4 dolar civarını veriyor. Şu anki fiyatı da 2 dolar arkadaşlar. 2 dolar 05 sent. STORJ Coin'i de yine değerlendirebilirsiniz. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen teknik ve verilere dayalı konuşuyoruz arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum herkese. Bunu böyle bir anlık yapmak istedim ben. İftar vaktine doğru dedim. Hemen 2 dakikada açayım. Bunu hemen bir paylaşımını yapayım. Bunu birazdan yükleyeceğim arkadaşlar. Daha sonrası için de size yine yükselmesini beklediğim coinleri paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız sevinirim. Kanalıma abone olun, videoyu beğenin. Bana katkıda bulunun arkadaşlar.